Merhabalar sayın izleyicilerimiz. Bugün Turgut Perde Osman Koç'la beraberiz. Merhabalar Osman Bey. Öncelikle sizleri tanıyabilir miyiz?
Hoş geldiniz öncelikle Muhammed Bey. Ben Isparta Yalvaç doğumluyum. bin dokuz yüz doksan üçlüyüm. Ee, yaşım yirmi sekiz. iki bin on dörtten beri kendi işletmemi açtım. Ta, e, eskiden dedemden bu yana gelene kadar biz esnafız.
Sektörde kaç yıldır hizmet veriyoruz Osman Bey?
E, toplu olarak mı sadece kendim mi?
Yani bir de şeyi merak ediyorum. Yani neden perde sektörü?
Neden?
Nereden başladı bu perde sevdası, perde işi?
Perde işi şöyle. Biz eskiden e, babam zamanından gelme ta. Babam önceden küçük çaplı yapıyordu. Biz de büyüdük abimle birlikte. E, işleri ilerletmek istedik. E, ilk önce burayı açtık. İlk şubemizi açtık. Sonra İstanbul Esenyurt'ta var ikinci şubemiz. Böyle ilerledik gittik. Perde sektörüne her eve ihtiyaç yani. İhtiyaç olduğu için biz de iyi bir hizmet vermek istedik. Sonra bunun yanına ek olarak duvar kağıdı, ev tekstili hepsini üst üste koyarak ilerledik gittik. Şu anda bayağı üst derecedeyiz yani.
İkinci şubemiz var diyorsunuz.
Evet.
Toptan satışlarımız falan var mı? Yani ek...
Toptan satışlar ileriye dönük bizim bir kuzenimiz var burada. O da perde işi yapıyor. Onunla birlikte ileriye dönük bir iş yapmayı planlıyoruz yani. Toptan olarak ilerleteceğiz bu işi.
Peki e, bu sektörde zorlukları neler? Veya
Zorluklar şu. Zorluklarını size şunu diyeyim. Mesela müşterinin gönlünü etmek zor. Yani müşteriye iyi bir hizmet vermen gerekiyor. Nasıl diyeyim sana? Yani gidiyorsun ölçüsünü alıyorsun, geliyorsun, müşteri takıyorsun. Yani en ufak bir yerinde şey olduğu zaman kabul etmez yani. Bunu en iyi şekilde yapman gerekiyor.
siz bu konuda zaten iyisiniz.
Yani daha gayet iyiyim. Eşimle birlikte çalışıyoruz. Dikimi kendimiz yapıyoruz. Ölçüyü kendimiz. Yani bir top perde geldiği zaman işlemesinden takmasına kadar kendimiz ilgileniyoruz.
Yani müşteriler sizi niye tercih etmeli? Yani
Ne, neden tercih etmeli? Ee, hem öncelikle markayız biz. Yaptığımız işin arkasındayız. Yani satış sonrası hizmetimiz baya baya güçlü yani. Her şeyle kendimiz ilgileniriz. Yani aldık kumaşı, diktik. Götürüp müşteriye taktık. Müşteri memnun. Müşteri memnun olmadı. Onu geri alır, yenisini yerine yaparız yani. Bir de ne ilk çıktı, niye yeni çıktı? Yani şöyle diyeyim ben size. Bursa'da ne yeni perde varsa Emirdağ'da ilk biz getiririz yani. İlk biz taşırız bunu.
ilklerin, ilklerin markası diyorsunuz yani.
Memleketimize. İlklerin aynı. Aynen.
Peki ileriye dönük planlarımız var mıdır?
İleriye dönük planımız şu. Ee, biz büyük bir işletme yapmayı düşünüyoruz yani. Hani abimle birlikte olsun, kuzenle birlikte olsun. Büyük bir işletme yapıp hani bunu tek çatı altında toplayıp daha iyi bir büyük hizmet vermek istiyoruz. Yani dizayn olur, dekor olur. Hani salon dekor olur. E, tavan işte yapacağız artık. Saray tavan. Onların işine falan başlama, başlayacağız işte. Bir şu an için bir görüşmelerimiz var.
A- aile olarak çalışıyoruz dediniz Osman Bey.
Aile olarak çalışacağız, evet.
Siz de şöyle küçükten çekirdekten geldiniz.
Ya biz çok küçükten geldik. Yani nasıl diyeyim, benim oğlum da şu an ta küçükten gelme. Yani benim oğlum şu an dört yaşında. Her gün burada, her gün içimizde. İlerleyen zamanlarda o da artık biz gibi olacak.
İşin mutfağından geldik diyorsunuz yani.
Aynen. İşin ta dibinden. Çekirdeğin çekirdeğinden geldi.
Tadibinden. <laughs> Oh maşallah. Son olarak toparlamak gerekirse bizi izleyen izleyicilerime ne söylemek istersiniz?
Şimdi e, şöyle söyleyeyim. Hem gurbetçilerimiz olsun hem Emirdağlı müşterilerimiz olsun. Bizi her yerde her zaman işimizin arkasındayız. Gelip görebilirler mağazamızı. Yani hizmetimizi görebilirler. Güler yüzlü davranmalıyız. Yani her zaman işte güler yüzlüyüz biz zaten. Şunu söyleyeyim size. Bizi tercih ettikleri zaman hiçbir şekilde hiçbir konuda pişman olmazlar yani. Evelallah sayesinde her konuda her bir hizmette arkasındayız yani.
Sizlere teşekkür ediyorum. Stüdyo Emirdağ olarak Osman Bey'e teşekkürlerimizi sunuyoruz ve başarıların devamını diliyoruz.
Biz de teşekkür ederiz. Biz de teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun. Allah razı olsun.